Herkese merhabalar arkadaşlar. Felsefe Derslerim kanalında soru çözümlerimiz devam ediyor. Bugün sizlerle Miray Yayınlarına ait on birinci sınıf birinci ünitemizin ilk kısmı, yani ilkçağ felsefesinin doğa felsefesi olarak adlandırılan kısmına ait on tane soru çözeceğiz. Arkadaşlar bu on soru aslında ilkçağ felsefesi doğa filozoflarının bir genel tekrarı mahiyetinde olacak. Vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. İlk sorumuz, ilkçağ felsefesini kendi içinde üç dönem ayırmak mümkündür. Bu ilk dönem doğa felsefesi ya da presokratik felsefe olarak adlandırılır. Yani ilkçağ felsefesinin ilk dönemine biz doğa filozoflarının olduğu dönem ya da doğa felsefesi veya Sokrates öncesi dönem anlamına gelen presokratik felsefe diyoruz. İkinci dönem sofistler ve Sokrates'le temsil edilen insan felsefesi ve son dönem felsefede sistemi geliştiren iki büyük filozof yani Platon ve Aristoteles'i görürüz. Aşağıdakilerden hangisi ilk dönem felsefesine ait bir bilgidir? Yani bize doğa felsefesini veya presokratik felsefeyi soruyor. Hemen bakalım. A şıkkı, iyilik, kötülük, erdem gibi ahlaksal gerçekler toplumlara ya da insanlara göre değişmez. Arkadaşlar biz insani felsefeyi ya da insanla ilişkili mevzuları daha çok sofistler ve Sokrates, özellikle Sokrates'le birlikte felsefenin içinde görürüz. O yüzden bu ilkçağ felsefesinin ikinci kısmına ait bir özelliktir. Doğru cevap olamaz. B şıkkına baktığımızda idealar doğru değişmez bilgi edinmeyi sağlayan akıl aracılığıyla kavranabilir. Bu cümle bize Platon'un sistemini hatırlatmakta. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı da olamaz. C şıkkına baktığımızda insanoğlu akla uygun eylemiyle adaletli, mutlu, erdemli bir toplum içinde yaşayabilir. Arkadaşlar yine bu bize Sokrates'in sözünü hatırlatmakta. Bu yüzden bu da bize C şıkkının cevap olamayacağını göstermektedir. D şıkkına baktığımızda evrenin kaynağı, doğanın nereden geldiği, var olanların nasıl türediğine cevap aranmalıdır. Bu sanki bize arkhe problemini sormakta. Bu bir dursun arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda bilgi görecelidir ve ancak yararlı olduğu sürece değer taşır. E şıkkı da bize ilkçağ felsefesinin ikinci döneminde hüküm süren sofistleri hatırlatmakta. Bu şık da olamaz. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Çünkü ilkçağ felsefesinin birinci döneminde, yani presokratik felsefe olarak adlandırılan o ilk dönemde biz filozofların daha çok arkhe ile, yani evrenin kaynağıyla ya da var olanların özünün ne olduğuyla ilişkin sorular sorduklarını bilmekteyiz. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı.
İkinci soruya baktığımızda buna göre doğa filozofları aşağıdaki problemlerden hangisini sorgulamışlardır? İlk doğa filozofları fenomenlerin gerisinde keyfilik ve gelişigüzelliğin değil de düzenli bir yapının var olduğunu düşünmüşlerdir. Presokratikler dış dünyaya baktıklarında bir çokluk gözlemlemişler ve bu çokluğun ancak ve ancak onun kendisinden çıktığı ya da türediği bir birliğe indirgenebileceği zaman anlaşılır hale gelebileceğini düşünmüşlerdir. Bundan dolayı ilk doğa filozofları dış dünyadaki varlıkların kendisinden doğduğu ilk maddeyi yani arkeyi belirlemeye çalışmışlardır. Bu maddenin değişik biçimlere dönüşmesiyle evrenin karmaşık bir yapıya büründüğünü savunmuşlardır. Arkadaşlar biz ilkçağ filozoflarının doğa filozofları olarak adlandırılan kısmında görmekteyiz ki tartışılan problem aslında arkhe problemi. Şıklarımızda bir arkhe problemi arayalım mı? Bakalım arkhe probleminin olmadığı şıkları bir eledik. Arkhe C şıkkında var arkadaşlar. Arkhe varlığın özü nedir? Varlığı meydana getiren ilk sebep nedir? Yine varlık oluş mudur yoksa statik bir yapıya sahip midir gibi sorular ilkçağ filozoflarının tartıştığı konular arasındadır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz şöyle. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki filozof adlarından hangisi getirilmelidir? Hemen parçamızı okuyalım. Thales'in nokta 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 adında bir öğrencisi vardı. O filozof şunu fark etti. Thales'in dediği gibi eğer yeryüzünü su tutuyorsa suyu da başka bir şeyin tutması gerekir ve bu böyle sonsuza dek gider. Bu durumda mantıksal olarak sonsuza dek geriye gidebiliriz. Ona göre yeri havada tutan bir şey yoktur. Böylece yeryüzünü bir küre olarak değil bir silindir olarak düşünmüştür. Arkadaşlar aşağıdaki filozoflara baktığımızda Anaksimandros'un Thales'in öğrencisi olduğunu biliyoruz ve Anaksimandros apeiron yani sonsuzluk, sınırsızlık gibi bir arkeden bahseder. Anaksimenes için arkhe havadır. Anaksagoras sperma yani tohumlardan bahseder. Parmenides varlıkta değişimin olmadığından varlığın birlikten birden meydana geldiğini söyler. Aristoteles ise zaten Thales'ten çok çok sonraları yaşamış bir filozoftur. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Thales'in öğrencisi Anaksimandros. Gelelim dördüncü sorumuza. Anaksimandros'un sonsuz ana maddesi aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Thales ilk maddeyi su ile yani belli olan ve bilinen bir madde ile sınırlanmıştı. Anaksimandros'a göre ise bunu yapamayız. Çünkü her belli, belirli şey sonlu ve sınırlıdır. Yani karşıtı ile sınırlanmıştır. Sıcak soğuk ile, sıvı olan katı olanla, Aydınlık karanlıkla sınırlandırılmıştır. Her belli olan, dolayısıyla sonlu ve sınırlı olan şey meydana gelmiş olan bir şeydir ve yeniden karşıtına dönecektir. Böylece birbirinin karşıtı olan şeylerden biri öteki karşısında zaman zaman ağır basar. Bu da bunların içinde çıktıkları sonsuz ana madde için yeniden arınmalarına kadar sürer. Arkadaşlar biz ilkçağ filozoflarını hatırladığımızda Thales'in ana maddeyi su, yani somut bir şeyle açıkladığını biliyoruz. Öğrencisi Anaksimandros, Thales'in bu su fikrine karşı çıkarak sonlu şeylerden sonsuz şeylerin çıkamayacağını, sudan sadece ıslak şeylerin çıkacağını, oysa evrende kuru ve sıcak şeylerin de olduğunu söyleyerek bu fikre karşı çıkmış. Anaksimandros sonsuzluk anlamına gelen apeiron'u arkhe olarak kabul etmiş. Yani burada doğru cevabımız D şıkkı olacak. Beşinci soruya geldiğimizde beşinci sorumuz şu şekilde: buna göre Heraklitos'un parçada değindiği kavramlar hangileridir? Hemen Heraklitos'un görüşlerine bakalım. Heraklitos karşıtların birliği düşüncesiyle tanınır. Yani zıtların birliği. Arkadaşlar bu kavramı gördüğünüzde diyalektik bir süreç arayacaksınız. Aşağıda diyalektik var mı? Var. Hemen onu bir alalım. Ona göre tepeye çıkan yolla tepeden inen yol karşıt yönlere giden iki farklı yol değildir. Onlar bir ve aynı yoldur. Genç ve yaşlı Heraklitos iki farklı kişi değil, aynı Heraklitos'tur. Onun düşüncesine göre her şey karşıtların, en azından karşıt eğilimlerin birliğine varır. Bu kavgalardan veya çelişkilerden kaçınılamayacağı anlamına gelir. Çelişkiyi ortadan kaldırırsanız gerçekliği de yok edersiniz. Bu da gerçekliğin durağan olmadığı, buranın altını bir çizelim, anlamına gelir. Her şey her zaman akış halindedir. Yani Heraklitos diyor ki her şey değişim halindedir. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Aynı nehirde iki defa yıkanılamaz. Arkadaşlar bu da oluşçulukla ifade ediliyor. Demek ki bir ve dört bizim doğru şıklarımız olacak. bir ve dördü içerisinde barındıran şık E şıkkı. Gelelim altıncı soruya. Lao Tzu'nun parçada ele aldığı problemler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen yukarıdaki parçaya bakalım. Lao Tzu'ya göre dünya var olan ve var olmayanlardan meydana gelmiştir. Var olmayanların isimlendirilmesiyle var olanlar oluşmuştur. Bu değişim sonsuz bir kaynaktan beslenir. Bu kaynak ise ona göre Tao'dur. Her şey Tao'dan çıkar ve geri Tao'ya döner. Tao bu haliyle tüm değişimlerin içinde değişmeden kalandır. Arkadaşlar yukarıya baktığımızda Biz bir hareketlilik, bir oluş görmekteyiz. Hemen oluşun olduğu şıkları bir işaretleyelim. Birlikten bahsetmiyor, çokluktan bahsetmiyor, varlığın niteliği, niceliğinden bahsetmiyor, varlığın imkanı ve ne olduğundan hiç bahsetmiyor, bilginin kaynağı veya imkanından da bahsetmiyor. Burada varlığın hareketli bir yapıya, yani bir oluş içinde olduğuna vurgu yapılmış ve yine baktığımızda her şeyin kaynağını Tao'da görüyor. Yani aslında arkhe problemini, ilk sebep, ana madde problemini de ele aldığı için doğru cevabımız A şıkkı olacak. Gelelim yedinci soruya. yedinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Buna göre Parmenides'in aşağıdaki bilgi anlayışlarından hangisi içinde olduğu söylenebilir? Hemen bilgi anlayışlarına bir bakalım. Kritisizm demek hem akılın hem de duyu verilerinin, yani tecrübenin, deneyimin önemli görüldüğü, Kant'ın temsil ettiği bir akım. Rasyonalizm, akılcılık demek, bilgiyi bize veren aracın akıl olduğunu söyler. Empirizm, deneyim, tecrübe anlamına gelir. Bilgide deneyimin, tecrübenin önemli olduğunu söyler. Pozitivizm, olguculuk demektir. O da felsefenin bilimsel bir boyut kazanması, bilginin somut şeylerin bilgisi olması gerektiğini söyler. Entüisyonizmin ise karşılığı sezgiciliktir. Bilgiye bizi aracısız götüren şeyin sezgi olduğunu söyler entüisyonistler. Şimdi yukarıdaki metne bir bakalım. Elea Okulu filozoflarından Parmenides ve izleyicileri varlık problemini tümden gelimsel bir akıl yürütme süreciyle ele alırken doğaya ilişkin ampirik ya da gözleme dayalı araştırmaların bir yanılsama olduğu sonucuna ulaşmışlardır. Arkadaşlar, empirizm yani duyumculuğu burada siliyoruz. Empirik araştırmanın gösterdiği dünya çelişkilerle doludur. Bu yüzden salt varlık kavramını ele alan Elalılar burada tümden gelimsel bir argümantasyon süreci yoluyla varlığın bir, değişmez, ezeli ve ebedi, bölünmez olduğu sonucuna varırlar. Dünyanın sadece akıl yoluyla keşfedilebileceğini öne sürmelerinden dolayı Batı'da bilgi geleneğinin başında bulundukları söylenebilir. Aşağıdaki şıklarda rasyonalizmi söylerken bunun akılcılık olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla doğru cevap Bursa arkadaşlar. Gelelim sekizinci soruya. sekizinci sorumuz yine ilkçağ filozoflarından Demokritos'la ilgili bir soru. Sorumuz şöyle. Bu parçada Demokritos üç tane durum vermiş. Durumlardan hangilerini açıklamıştır? Hemen durumları okuyalım. Birinci durumumuz evrendeki rastlantısallığı. İkinci durumumuz birlik ve Çokluk problemini, üçüncü durumumuz evrenin ilk ögesinin ne olduğunu hemen bakalım. Demokritos yukarıda hangilerini açıklamış. Diyor ki Demokritos'a göre atomlar yer kaplarlar ama bölünemezler. Yalnızca büyüklük, küçüklük, biçim ve ağırlık bakımından birbirinden farklıdırlar. Atomların nitel bir değişikliğe uğramaları da olanaksızdır. Bu nedenle var olanların çokluğu ve çeşitliliği bu atomların içerisinde gerçekleşen dinamik bir değişme ile açıklanamaz. Evrendeki çokluk ve çeşitlilik atomların biçimleri, duruşları ve yan yana geliş düzenleri ile yani çeşitli birleşme düzenleri ile açıklanabilir. Böylece Demokritos mekanik bir doğa görüşü ileri sürmüştür. Arkadaşlar zaten birlik çokluk probleminden yukarıda bahsettiğini görüyoruz. Atomların çokluğundan, çeşitliliğinden bahsetmiş. İkisi olmayan şıkları şöyle bir sildiğimizde B, D ve E şıkkı elimize kalıyor. Yine parçada okuduğumuzda evrendeki çokluk ve çeşitlilik atomların biçimleri, oluşları ve yan yana gelişleri ile açıklanabilir diyor. Bakın arkadaşlar, evrendeki maddelerin ya da varlığın nasıl meydana geldiğini de aslında açıklamaya çalışıyor. Bu da evrenin ilk ögesi, tözü, özü, arkesinin ne olduğu sorusuna da cevap aradığını göstermektedir. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacak. Dokuzuncu soruya baktığımızda dokuzuncu soru Anaksimenes ile ilgili. Sorumuz şöyle: açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi Anaksimenes için kabul edilemez bir yargıdır? Hemen açıklamayı okuyalım. Anaksimenes ana maddenin hava olduğunu ileri sürüyor ve bir hava olan ruhumuz bizi nasıl bütün olarak ayakta tutuyorsa soluk ve hava da tüm evreni öylece sarıp tutar diyordu. Anaksimenes ruh kavramını ilk olarak ortaya atan filozof arkadaşlar. Bir hava olarak gördüğü ruhun canlı bir şey olduğunu düşünmüş ve böylece onun bedeni dağılmaktan, cansız madde haline gelmekten kurtardığını, etkileyici ve düzenleyici bir ilke olduğunu ifade etmiş. Arkadaşlar şıklarımıza baktığımızda D şıkkında diyor ki ruhun bile atomlardan oluştuğunu savunuyor. Aslında bu görüş bize Demokritos'u hatırlatmakta. Anaksimenes zaten yukarıda ruhun havadan ibaret olduğunu söylüyor. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim onuncu ve son sorumuza. onuncu sorumuz şöyle: bu parçadan Empedokles ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamaz? Hemen parçamıza bakalım. Empedokles, İonya okulu filozoflarının madde metafiziğinde olduğu gibi ezeli ebedi olan varlığın madde cinsinden olduğunu iddia eder. Biraz materyalist, atomcu bir görüş var sanki. Değişmenin yadsınamayacak bir olgu olduğunu öne sürer. Evrendeki oluş ve değişimin dört ögenin karşılaşımından meydana geldiğini öne sürer. Değişmez maddeler dört tanedir. Toprak, hava, su ve ateş. Bu dört kök maddenin değişmez olduğunu fakat evrendeki değişmenin bunların karışımından oluştuğunu iddia eder. Empedokles dört ögenin birbirleriyle birleşme ve birbirinden ayrılma nedeni olarak sevgi ve nefret gibi iki ayrı durumun varlığını öne sürer. Ulaşılamazı soruyordu. Biz ulaşabildiklerimize bir bakalım. Varlığın niceliği konusunda pluralist yani çoğulcu mu? Evet arkadaşlar, çoğulcu, çünkü dört maddeden bahsediyor. Diğer doğa filozoflarından farklı olarak Empedokles varlığı dört unsurdan oluşturuyor. Bu yönden pluralist. B şıkkına baktığımızda varlığın niteliği konusunda materyalist görüş içerisinde değerlendirilebilir mi? Evet, ilk cümlemizde bunu biz görmekteyiz. C şıkkına baktığımızda İonya okulunun monizm görüşüne karşı çıkıyor. Çünkü kendisi zaten bir pluralist, çoğulcu ya da çokçu arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda dört kök maddenin birleşme ve ayrılmasında sorumlu olan iki güç olduğunu savunuyor. Buna da ulaşırız arkadaşlar. Sevgi ve nefret gibi iki kök olduğunu öne sürer cümlesi bizi direkt bu şıkka götürüyor. Zaten geriye E şıkkımız kaldı ama yine de okuyalım. Varlıkların birbirine mekanik yasalarla zorunlu olarak bağlı olduğunu söylüyor. Arkadaşlar, Empedokles ne yukarıdaki paragrafta ne de felsefi görüşlerinde mekanik yasalara yer vermemiştir. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne diyerek dersimizi burada bitiriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Yeni videolarda görüşünceye dek iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.